Tesla'yı da sorayım size.
Sert olması dışında bir sorunu yok. Gereksiz bir sertliği var. Süspansiyondan kaynaklı. Onun dışında evet, bir teknoloji paketi, seveni çok. Benim de çok ilgimi çeken modelleri Cybertruck, işte ben Amerika'da kullan videosunu da çekmiştim. Tuhaflıkları ve yaptıkları şeyler hoşuma gidiyor benim de. Şey özelliğini çok seviyorum mesela. Kayıt yapıyor ya otomobil. Mesela o böyle sorunlu ortamlarda bence çok güzel bir özellik.
Hımm.
Onların o tip hareketlerini seviyorum arabanın ama genel olarak benim aşırı bir pozitif ya da aşırı bir negatif durumum yok Tesla'ya.
Ben onu şimdi iPhone'a benzetiyorum.
Hı hı.
Apple yani.
Hı hı.
Bir tane bir ürün çıkartıyor, sürekli güncellemeler yapıyor. Onunla iyileştiriyor, iyileştiriyor. İnsanlar bunu kullanıyor. Öteki otomobil, <laughs> öteki telefonlar çok daha, atıyorum, daha iyi çeken telefon, ay, daha iyi fotoğraf çeken bir
Hı.
Tabii.
telefon var.
5 kameralısı, şu kadarlısı, bu kadarlısı.
Tabii. Ondan sonra pili daha fazla gideni var.
Tabii.
İşte ne bileyim daha hafifi var. Bir sürü şey var ama hepsinin herkesin isteği doğrultusunda herkesin isteklerini sunabilen bir paket yapmış aslında çok akıllıca. Bir de tabii şimdi elektrikli otomobil mevzusunu da o çıkardı aslında.
Hı hı.
Yani buna inandı, yatırımını yaptı, piyasaya sürdü, iyi de Ar-Ge yaptı. Teknik olarak baktığımız zaman bir elektronik cihaz olarak baktığınız zaman inanılmaz bir teknoloji var. Ama yine tekrar mekaniklere vesaire geldiğiniz zaman yani otomobil şöyle bir çevirin altına bakın.
Çöp.
Çok peki. Yani o çok böyle ince ayrıntıları vesaire işte kaynakları, kullandıkları malzemeler falan çok iyi değiller.
Hımm.
Ama zaten adamın Tesla'yı üretirken öyle bir iddiası da yok.
Öyle bir iddiası yok.
Tabii vaadi de o değil zaten.
Hımm.
Yani al diyor işte iPhone gibi işte yenisi çıkacak yenisi alacak diyor.
Yenisini veririz. Evet.
Yani Tesla'yı ben biraz öyle görüyorum. İşte çocuklar sosyal medyada inanılmaz fazla olduğu için Tesla içerikleri sosyal medyada çok izleniyor. Dolayısıyla işte çocuklar, bizler, biz otomobil severler çok fazla olmasa da atıyorum babamlar, ya onlar bile merak ediyor, Tesla alıyor.
Tabii.
Ama
Ben de mesela Amerika'da Cybertruck gördüm. Çocuklara gösterme ihtiyacı hissettim. A, bak Cybertruck hani o bir ikonik bir şey gibi oluyor yani. Evet. Evet.
Orada haklı, ikonlaştırdı çok hızlı bir şekilde.
Evet.
Kullanışında bir numara yok bu arada. Klasik bir Tesla yani. İçerideki hissiyat çok şey değil ama ben de mesela arabadan indikten sonra arabaya bakmayı daha çok sevdim.
evet.
Yani ki Amerika'da böyle açık bir AVM'ye falan da gittik böyle.
<laughs>
İnsanların hem yürüyüp hem arabayla geçtiği bir AVM vardı. Mesela orada durduk ve Amerika'da bile o kadar ilgi görmesi o gün, geçen sene oldu bu. Millet diyor ki içine bakabilir miyiz?
Hımm.
Fotoğraf çektirebilir miyim? Ulan dedim, bu burada böyleyse biz bununla Bağdat Caddesi'nde ortalığı yıkarız falan diye böyle şey yaptım yani. Çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf görünüyor yani.
Yani elektrik konusunda çok iyi ama yine dönüyoruz dolaşıyoruz maddiyatına bakıyoruz.
TOGG'u
Yani çok uygun fiyatlı artık çünkü vergi sisteminden dolayı Otomobil fiyatları elektrikli de bayağı birbirine yaklaştı.
Doğru.
Yani çok basit bir otomobil alacağına Tesla alabiliyorsun. Biraz daha üstüne koyup. Ben de bir elektrikli alacak olsam ben de Tesla'ya yönelebilirim. Ama işte bir otomobil sever ya da motorhead olarak bizler Tesla almamalıyız. Ama kafamızın bir köşesinden böyle sürekli geçiyor. Çocukları da doğru ederiz acaba gibi gibi.
Doğru. TOGG'u da sorayım.
Bence TOGG ürün olarak çok güzel. Birçok Çinli'den de iyi. Şu anda hani millet deli gibi Çin'e yöneldi bu işte bu PR'lar yüzünden ve Çin'in dünyaya sürekli bir mal pompalaması, yani ürün basıyor sürekli pazara. Ona rağmen ya ben TOGG'u çok doğru bir ürün olarak buluyorum. Ama uzun vadede de rekabet edemeyeceğini düşünüyorum maliyet hesapları yüzünden. Yani keşke rekabet etse ama ürün bazlı konuşursak bence güzel bir. Ben tasarımını da özelliklerini de seviyorum. Tabii ki her doğum sancılı. Çok şikayet eden var, şöyle olacak, böyle olacak ama bütün çok köklü markaların da şimdi bütün sorunlarını konuşsak bir sürü hikaye var. Her yeni modelde bir şeyle karşılaşabiliyor. Ya üretim denen şey böyle bir şey zaten.
Doğru.
O yüzden çok oralarda o kadar bağırıp çağırıp yermeyi ve gevezelik etmeyi de ben doğru bulmam. Ürünün gidişatını, tasarımını, özelliklerini, her paket olarak ürünü çok seviyorum. Ama uzun vadede biraz karamsarım. Rekabetçi olamayacağı fikri beni çok üzüyor.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim. Bu arada daha kullanmadım.
Ben de kullanmadım.
Niye?
Yanına oturdum ben sadece. Kısa bir süre. <chuckles>
Şey iletişimleri zayıf.
Hı hı. Marka.
Marka iletişimi. Yani bizler otomobil sever ve otomobilden anlayanlar olarak belki herhalde bir falsosunu bulacağımızı, bunu anlatacağımızı düşündükleri için.
Ha belki de evet.
Evet.
Öyle bir
Tam olarak otomobili bitirip dört dörtlük yapıp bize vermeleri lazım. O süreçte de hala bence TOGG. Yani ürün olarak çok güzel. İşte sunduğu özellikler çok güzel. Aynen dediği gibi bazı sancılar var ama o sancılar bence hiç sıkıntı değil. Ama TOGG'un marka olarak daha ilerleyebilmesi, sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi için bence küçük bir otomobil yapması lazım.
Hımm.
Yani daha küçük, daha ulaşılabilir. Atıyorum şimdi bugün 1 milyonluk bir otomobilini yapması lazım. Bugün 1 milyona bir tane TOGG alabilirseniz çok da küçük olmasına gerek yok. Daha biraz daha küçük olsun.
Bir boy küçüğü ya.
Boy küçük olsun.
Ya
Bataryası biraz daha ona göre maliyeti az bir batarya olsun. Ama mesela 1 milyon olsun. Yani
Daha ulaşılabilir olsun.
o fiyatlara mesela yani bizim eski işte Şahin'imiz, Doğan'ımız, Tofaş'ımız gibi olsun.
Evet, anladım.
Çünkü yine demin bahsettiğim gibi o fiyat bandında Tesla da var, TOGG da var. Yani bu ikisini şimdi yan yana koyduğunuz zaman
Doğru. Biri ağır basacak.
Tesla ağır basar. Yani ister istemez.
Evet, evet, evet.
Ki ürün olarak Tesla'nın altında kalan bir ürün değil. Yanlış anlamayın. Ama mantık olarak işte ilerisini görme açısından Tesla her zaman biraz daha ağır basar.
Doğru.
Yani o yüzden böyle çok uygun fiyatlı halkın otomobilini üretmesi lazım ki çok satması lazım.
Peki demin en overrated dedim, böyle en abartılan otomobilleri sordum. En hakkını bulmadığını düşündüğünüz otomobiller var mı?
Ben mesela Skoda Superb'in hiçbir zaman değerini bulduğunu düşünmedim.
Ve hep her kasasında kendi segmentinde çok rekabetçi ve çok iyi, daha iyi özellikleri olan bir modeldi. Ama şimdi daha yeni kırılıyor o iş. Yani mesela hiç hak ettiği yeri bulamadı. Güncel bir şey söylemiş olayım.
Güzel.
Yani yine Türkiye'de biraz daha farklı bu iş.
Evet.
Superb meselesi. Çünkü bizde bir Passat gerçeği vardı.
Evet. O algı yüzünden perişan oldu model mesela. Ama çok çok iyidir yani.
Yani Volkswagen Passat'tan daha iyi bence.
Evet, daha iyidir yani.
Yani bütün otomobil bilenlere sorun. Daha iyi bir otomobildir ama hep böyle arkada kaldı. Şimdi Passat sedan formunu yok etti. Üretmiyor. O nedenden dolayı şimdi Passatçılar tercih olamadığı için Superb'e geçiyorlar ama geçen de bir daha inmiyor.
Tabii geçtikten sonra diyor ki ulan bu ne? Böyle bir şey varmış diyor yani. Tepkiler hep böyle. Ama biz bunu yıllardır bildiğimiz için tam sorunun cevabı iyi bir örnektir bence Superb yani.
İtalyanlar öyledir. Yani İtalyanlar çok böyle keyifli kullanılan otomobiller yaparlar. Mesela Alfa Romeo. İnsanların hep böyle bir kafasında vardır ama hiç hak ettiği yeri görememiştir.
Hı.
Ya da işte insanlar almaktan korkmuştur. Bunu böyle bir marka olarak görebiliriz.
Ferrari diyormuşum değil mi? Hiç hak ettiği yeri göremiyor yani. <laughs>
Yani onun dışında da insanlarımızın bizde bir algı da var ya.
Evet.
Yani diyor ki ben ona binmem. Yani bir marka söylerseniz aslında marka çok iyidir. Altyapısı işte çok daha iyi bir markanın altyapısıyla aynı şeylerini kullanır. Motorun şanzımanı, süspansiyonu vesaire. Ama sen ona söylersin. Yani bunu al, niye o kadar para veriyorsun diye. Adam ben ona binmem der. Yani böyle birkaç tane marka var.
Evet.
Genelde de bu markalar birkaç tane birleşmiş markanın oluşturduğu otomobil gruplarının içinde yer alan otomobiller.
Zamanında FETÖ'nün yaşadığı şey.
Evet, mesela
Volkswagen mesela.
Hımm.
Citroen iyidir. Citroen ama hep altta kalmıştır. Seat iyidir. O da altta kalmıştır. Aslında aynı otomobilleri kullanıyorsunuz. Daha az para veriyorsunuz. Kullandığınız otomobil aynı. Skoda da işte Volkswagen grubunda böyleydi ama şimdi farklı bir yere doğru gitmeye başladı.
Değişiyor.